Yoksa sen hala Dimes Cool'u denemedin mi? Bir paket Dimes Cool'dan tam 5 büyük bardak içecek hazırlanıyor. Dimes Cool, su, buz. Hepsi bu kadar. Göründüğünden daha fazlası.
Herkese merhaba, Gelişigüzel Hayallere hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde sezgisel beslenme ve mindful eating üzerine durmuştuk ve sonrasında bir farkındalıkla yeme egzersizi yapacağız demiştim. İşte buradayım. Bu egzersiz mindfulness temelli stres azaltma kurslarının ilk haftalarında yapılan, hatta ilk gününde yapılan bir egzersiz ve bu 8 haftalık eğitimin kurucusu Jon Kabat-Zinn'in meşhur kuru üzüm egzersizi. O yüzden başlamadan önce kuru üzümünüz varsa onu, yoksa da dökülüp saçılmayacak herhangi bir şey alabilirsiniz yanınıza. Kuru yemiş olur, herhangi bir meyve olur, artık elinizin altında ne varsa. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle kuru üzümünüzü şöyle bir elinize alın. Şöyle baş parmağınız ve işaret parmağınızın arasında bir tutun. Bu parmaklarınızın arasındaki kuru üzümü bir hissedin. Ve ona hayatınızda ilk defa kuru üzüm görüyormuşçasına bakın. Sanki siz Mars'tan gelmişsiniz, böyle bir şeyin varlığından haberdar değilsiniz ve böyle bir inceleyerek ilk defa görüyormuş gibi bir bakmanızı rica edeceğim sizden. Böyle ışığın geldiği noktalarını, daha koyu olan oyuklarını, kıvrımlarını, çıkıntılarını ya da böyle asimetrilerini bir fark edin. Ve kuru üzüme bakarken ne fark ettiniz? Yani kuru üzümün bu buruşuk dokusu size ne çağrıştırdı? Hazır olduğunuzda kuru üzümünüzü parmaklarınızın arasında şöyle bir çevirin, ileri geri. Dokusunu keşfedin. Eğer size yardımcı olacaksa gözlerinizi kapatıp sadece dokunma duyunuza odaklanabilirsiniz de. Ve fark edin ne hissettiniz? Şimdi yavaşça kuru üzümünüzü burun deliklerinizin altına getirin ve yine ilk defa kokluyormuş gibi bir koklayın kuru üzümünüzü. Aromasını fark edin. Kuru üzümden burnunuza geçen o kokuyu ve o kokunun size nasıl hissettirdiğini, nasıl düşündürdüğünü fark edin.
Sonra yavaşça kuru üzümü kulağınızın kenarına götürün. Yine parmaklarınızla böyle ileri geri çevirdiğinizde kuru üzümünüzde bir ses var mı? Buna bir bakın. Ben bunu ilk yaptığımda kuru üzümün bir sesi olduğuna çok şaşırmıştım. Bakalım siz ne fark ediyorsunuz? Artık son duyumuz olan tatma duyusuna geliyoruz. Kuru üzümü ağzınızın içine koyun. Dilinizle tadını fark edin, dokusunu fark edin ama çiğnemeye başlamayın. Şöyle birazcık ağzınızın içinde tutun. Ve yine burada kuru üzüm ağzınızdayken aklınızdan geçen düşünce ya da size hissettirdiği o tadı, dokusu nedir? Hazır olduğunuzda kuru üzümünüzün ağzınızın içinde nerede olduğunu fark edin. Yavaşça dişlerinizin arasına getirin
Yoksa sen hala Dimes Cool'u denemedin mi? Bir paket Dimes Cool'dan tam 5 büyük bardak içecek hazırlanıyor. Dimes Cool, su, buz. Hepsi bu kadar. Göründüğünden daha fazlası.
ve bilinçli, farkında bir şekilde iki dişinizin arasında kuru üzümünüzü yavaşça ezmeye başlayın. Çiğnemeye devam ederken üzümden yayılan tat dalgalarını deneyimleyin. Henüz yutmuyoruz. Sadece burada çok mu şekerli ya da daha önce fark etmediğiniz bu kuru üzümü yerken ya da herhangi bir şeyi ne yiyorsanız fark etmediğiniz bir tadı fark ettiniz mi? Daha önceki deneyimlerinizden nasıl farklı? Bunları zihninizde bir kenara not edin. Ve çiğneme esnasında şuna dikkat etmenizi rica edeceğim. Otomatik olarak kuru üzümü yutmaya çalışıyor musunuz? Yani bir şekilde gırtlağınıza doğru gidiyor mu kuru üzüm? 2-3 kere çiğnedikten sonra otomatik olarak gidiyor mu? Yoksa ağzınızda çeviriyor musunuz? Yutmadan önce tekrardan bir farkına varın ağzınızdaki tadın, ne kadar çok çiğnediğinizin, kuru üzümün ağzınızın içerisindeki dokusunu fark edin. Ve yavaşça boğazınızdan aşağıya midenize doğru gönderin ve gönderirken de oradaki yolculuğunu hissetmeye çalışın.
Ve vücudunuzun bütün olarak nasıl hissettiğini, mental olarak da nasıl hissettiğinizi son bir kez şöyle bir gözden geçirmenizi rica edeceğim. Son olarak deneyiminizi değerlendirecek olsanız nasıl değerlendirirdiniz? Ne farklıydı, ne fark ettiniz? Mesela bunu yaptığımız zaman bazı katılımcılar şunu diyor. Ne kadar şekerliymiş ya, ben bunu daha önce hiç fark etmemiştim. Ya da öf ben kuru üzümden nefret ediyormuşum, <laughs> bunu fark ettim diyenler var. Ben ilk yaptığımda böyle bakarken kuru üzüme şey fark etmiştim. Bana o buruşuk yüzeyi kuru üzümün yaşlılığı hatırlatmıştı çok ilginç bir şekilde. Yani herkesin farklı bir şekilde bir tecrübesi oluyor. Hatta katılımcıların çok büyük bir kısmı şunu söylüyor. Ben 5 duyumu kullanmadan, fark etmeden otomatik pilotta yemek yiyormuşum. Yani normal zamanda yemeğimi şöyle yer gibi yesem bu kadar yavaş olmak zorunda değil ama bir tık daha böyle kokusuna ya da ağzına bıraktığı tada dikkat ederek yesem çok daha fazla zevk alırdım diyenler var. Siz ne düşünüyorsunuz? Tecrübelerinizi gerçekten duymak isterim. Gelişigüzel Hayaller adresinden bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Bir de biliyorsunuz bizim bir newsletter'ımız var. Bilmiyorsunuz da şu an öğrenmiş oldunuz. Bu newsletter'da mindfulness egzersizlerini, açılacak olan workshopları, eğitimleri, atölyeleri ya da kursları paylaşıyorum ve genelde newsletter üyelerine, genelde değil her <laughs> zaman böyle newsletter üyelerine öncelikle duyuru yapıyorum. O yüzden de eğer ki isterseniz newsletter'a da gerek Instagram üzerindeki bio'dan gerekse her zamanki gibi açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Umarım güzel bir tecrübe olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Yoksa sen hala Dimes Cool'u denemedin mi? Bir paket Dimes Cool'dan tam 5 büyük bardak içecek hazırlanıyor. Dimes Cool, su, buz. Hepsi bu kadar. Göründüğünden daha fazlası.